Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum ve yükseliş potansiyeli olan altcoin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Evet, Bitcoin an itibariyle 43.681 seviyesinde. Dün bu bölgeden almış olduğumuz alçalan bir trend vardı. Bu trendi kırmakta zorlanıyordu ve özellikle Amerika'dan gelen enflasyon verisinden önce bir yükseliş başladı ve bu bölgedeki alçalan trendi kırdı ve üzerinde kapanışlar yaptı. Dün biliyorsunuz Amerika enflasyon verisi açıklandı ve son 40 yılın en yüksek enflasyon verisi %7 olarak açıklandı. Tabii ki bu enflasyonun yükselmesi demek insanların parasının değerini kaybetmemesi için parasını değerlendirebileceği yeni arayışlar içerisine girecektir. Tabii ki bunların içerisinde kripto paralar da var. Tabii ki emtialar, borsalar ve kripto paralarda da paralarını değerlendirebilecekleri için kripto paralarda buna paralel bir yükseliş olma durumu yüksek arkadaşlar. Tabii ki aynı zamanda bir Fed tarafında bu ay biliyorsunuz faiz kararı var. O ne zaman? 25-26 Ocak'ta arkadaşlar ilk toplantı bu tarihte yapılacak ve dolayısıyla Fed burada bir faiz kararı açıklayacak. En son Aralık ayında yapmış olduğu toplantıda 2022 için 3 tane faiz arttırımından bahsetmişlerdi ama 2 gün önceki açıklamalarında şu an için bir ılımlı bir yaklaşım var, faizi arttırmama diye. Tabii ki bunları önümüzdeki haftalar konuşacağız ama 25-26 Ocak tarihinde ben faizin arttırılacağını düşünmüyorum şu an için. Tabii ki buna paralel Bitcoin'de bir geri çekilme yaşanabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bunu bahane edip, biliyorsunuz olumsuz haberleri bahane edip bir anda piyasayı geri çekebiliyorlar. Fed'in faiz kararları ile ilgili arkadaşlar 15-16 Mart'ta ikinci toplantı ve 3-4 Mayıs'ta da üçüncü toplantı gerçekleştirilecek. En azından bu tarihlerde sizlere vermiş olalım veya internet sayfalarından bunlara çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tabii ki bunları özellikle haftaya faiz kararı zamanı geldiği zaman değerlendireceğiz. Faiz kararı tabii ki arttırım olursa veya sıkılaştırılmış para politikası uygulayacaklarından bahsettiler. Bu da bir nevi aslında faiz arttırımı gibi bir şey. Tabii ki faiz arttırımı olursa piyasadaki dolar değerlenecektir ve doların değerlenmesi özellikle bizim tarafımızdaki gelişmekte olan ülkelerdeki kırılgan ekonomisi olan ülkelerdeki dolar fiyatlarının biraz daha yükselmesi demek. Tabii ki böyle bir durum olduğu zaman bu süreçte dolara yatırım yapılması, dolara yatırım yapılabilir. Doların artacağı düşünülerek ve aynı zamanda kripto paralarda da dolar bazlı aldığınız için dolar burada da artacağı için iki yönlü bir değerlendirme olabilir arkadaşlar. Onun için Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki dolar faiz arttırımı olur mu olmaz mı? Bunu önümüzdeki günler göreceğiz ama ben özellikle 25-26 Ocak veya 13 Mart ayında yapılacak toplantılarda bir faiz arttırımının geleceğini beklemiyorum arkadaşlar. Tabii ki Mayıs ayına bakmamız lazım. Şu an için Bitcoin tarafına geçelim isterseniz. Bitcoin tarafında tabii ki bir dip süreci yaşadık ve dip süreci 41.000 dolar seviyesi 40.000 39.000 dolar seviyelerine kadar gerilemişti ve bu bölgelerden tekrar yukarı yönlü hareketler geldi arkadaşlar. Tabii ki henüz dip süreci tamamlandı mı? Bunu ayrı bir de değerlendirmek lazım ama bu bölgedeki destek bölgemiz çok çok önemli. 42.000 dolar ile 39.500 dolar arasındaki kanal gerçekten daha önce direnç olarak bu bölgelerde çalıştı. Direnç ve destek olarak çalışmıştı. Şu an için bu bölgeden ciddi manada alımlar geldi ve yükseliş, Bitcoin tarafında bir yükseliş geldi. 43.686. Tabii ki bu bizim için şu an için yeterli değil. Bizim için bir yükselişin devam edebilmesi için en azından şu an 49.000 50.000 dolar seviyelerin üzerinde görmemiz lazım. Aynı zamanda dün de bahsettiğimiz gibi burada bir yükselen takoz var büyük resimde. Daha önce bu seviyelerde dip sürecini yapmıştı ve dönüş yapmıştı. Yine benzer bir durum arkadaşlar. Genelde destek bölgelerine geldiği zaman yukarı yönlü dönmesini beklersiniz grafikte ve şu an için bu seviyeden yukarı yönlü dönmesi demek 75.000 dolar seviyelerine kadar Bitcoin'in yükselişinin devam etmesi demektir. Yeni tarihi zirveler demektir. Tabii ki bu önümüzdeki özellikle Ocak ayının sonu Şubat ayında başlayacağını düşündüğüm bir yükselişin devam etmesini bekliyorum. Özellikle yayınlarımızda şundan bahsetmiştik. Bu bölgede yani buradaki bir yükseliş, yükselişten sonra daha sonra bir dip, tekrar burada bir yükseliş ve benzer bir sürecin yaşandığını ve bu bölgenin dip bölgesi olabileceğinden bahsetmiştik. Tabii ki bu bölge aşağı yönlü kırılırsa bizim için en kötü senaryo olur Bitcoin açısından. Çünkü uzun süre bir tabii ki ayı marketleri artık eskisi gibi 2 yıl 3 yıl süreceğini çok fazla düşünmüyorum. Bunu her yayınımda sizlere bahsettim. Ama şu an içinde zaten bir ayı marketindeyiz. Mini bir ayı marketindeyiz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçlerdeki ayı marketleri bu tarz olabilir mi? Olabilir arkadaşlar ama tabii ki gerçek bir ayı marketine girdiğimiz zaman biraz daha zamanın uzun olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onun için bu 40.000 dolar seviyesinin özellikle hatırlarsanız burada 28.000 dolar seviyelerine düştüğü zaman aynı gün ciddi manada, hatta aynı saat içerisinde ciddi manada bir alım gelmişti ve yukarı yönlü fiyatlar atmıştı. Dolayısıyla da ve bu bölgedeki destek bölgesini aşağı yönlü kırmamıştık. Burada 28-29 bin dolar seviyesinde ve yine aynı benzer bir süreç bu bölgedeki destek ve direnç bölgesini aşağı yönlü ne zaman kırdıysak Ciddi manada bir alım geldi ve yukarı yönlü devam etti arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ne olur? Biliyorsunuz önceki analizimde de bahsetmiştim. Buradan 45.600 seviyelerine doğru bir yükseliş bekliyorum demiştim pazartesi günü ve daha sonra 39.000 dolar seviyelerine düşsek de yükselişimizin devam edeceğini söyledik arkadaşlar ve dolayısıyla 45.600 seviyeleri şu an için takip edeceğimiz nokta. Hem bu bölgeden gelen alçalan trend, aynı zamanda bu bölgeden gelen yatay bir destek hattımız var. Şu an için artık burası direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Ve bu bölgeden ben bir satışın geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. İlk anda bu bölgenin yukarı yönlü kırılacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla bu bölgeden bir satış geldiği zaman tekrar bu seviyeleri test edebilir miyiz? Etme ihtimalimiz var. Onun için bu seviyeler eğer kısa vadede pozisyon alan arkadaşlarımız bu seviyelerde pozisyonlarını dikkatli bir şekilde takip etsinler veya stoplu bir şekilde takip etmelerini de tavsiye ederim. Çünkü buradan bir satışın gelme olasılığı çok çok yüksek arkadaşlar. Hemen 4 saatlik zaman diliminde Bollinger Bandına bakalım öncelikle. Grafiğe baktığımız zaman bakın Bollinger Bandına yapışmış, yapıştıktan sonra bandın dışına bu bölgede çıkmış. Birçok analizde de bahsediyoruz. Eğer bandın dışına çıktıysa tekrar bandın içine girecektir. Ve bu bölgede tekrar geri çekilmeler görülse de yukarı yönlü atakların devam etmesi beklenir arkadaşlar Bitcoin tarafında. Peki MA Ribbon'a bakalım. 4 saatlik zaman diliminde hatırlarsanız en son bu bölgede MA Ribbon'un altına inmiştik. Bakın grafiği şöyle büyütelim. Bu seviyede üzerinde kalamamıştık. Geri devam ettik. Burada kırdıktan sonra onaya geldik MA Ribbon'a ve daha sonra yükseliş hareketi devam etti. Burada hemen grafiğe tekrar yakın bakalım arkadaşlar. MA Ribbon'da onay süreci nereye kadar gelmiş? Dip sürecine kadar devam etmiş mi? Buna bakalım. En azından buradaki mavi ortalamadan geri dönmüş. Buraya baktığımız zaman da yine benzer bir durum. Bakın arkadaşlar MA Ribbon'u kırdıktan sonra şu an için MA Ribbon'u tekrar test edip yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir. Yani şuradaki görüntünün bir benzerini yaşama ihtimalimiz var. Ama bizim unutmayın arkadaşlar 4 saatlik zaman diliminde eğer MA Ribbon'u açtıysanız karşınıza mutlaka 4 saatlik zaman diliminde buradaki kırmızıyla gösterdiğim 200 günlük bir hareketli ortalama var arkadaşlar. Üstel hareketli ortalama bu önemli. Eğer ki bu üstel hareketli ortalama yukarı yönlü kıramaz isek o zaman yükselişin devam etmez arkadaşlar. Oradaki direnç noktasından tekrar satış yiyecektir. Ve dolayısıyla şu an için 46.915 seviyesi 200 günlük hareketli ortalama, bu önümüzdeki günler tekrar aşağı doğru devam edecektir arkadaşlar. Bunu açık bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim ve dolayısıyla takip edeceğimiz nokta 45.600 seviyeleri.
Hemen buradan burayı kapatalım. Size günlük grafikte özellikle çok fazla sorulan bir soru var. Hocam Dead Cross gerçekleşiyor mu diye. Evet arkadaşlar, Dead Cross burada şu an için 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kesmesi Dead Cross, yukarı doğru kesmesi Golden Cross, yani yukarı doğru kesmesi altın kesişimi, aşağı doğru ölüm kesişimi diye adlandırılır. Hemen geçelim arkadaşlar. Dead Cross olduktan sonra neler olmuş? Dead Cross hatırlarsanız bakın bu bölgede, yani şuralarda kesişim gerçekleşmiş ve kesişim gerçekleştikten sonra düşüşler gelmiş, bu şekilde hareketleri devam etmiş arkadaşlar. Dolayısıyla Dead Cross'tan sonra çok aşırı bir şekilde aşağı doğru sat bir durum gelmemiş. Dolayısıyla ben bu süreçte de eğer Dead Cross'un gerçekleşme durumunda şu şekilde bir görüntünün olacağını düşünüyorum. Bunu biraz önce bahsettiğim gibi Bitcoin'in 45.600 seviyelerine doğru yükselişinin devam etmesi, 45.600 seviyelerinde bu Dead Cross'un gerçekleşip buradan tekrar Bitcoin'in 41.700 seviyeleri, gerekirse aşağıdaki 40.000 dolar seviyeleri ne kadar bir geri satışların, yani geri düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Hemen buradan haftalık grafiğe bakalım. Grafikteki Bollinger Bandı önemli arkadaşlar. Bakın Bollinger alt bandı şu an için 38.155 seviyesi. Burası biraz daha yükselince alt band biraz daha yukarı doğru yükselebilir. Dolayısıyla 45.600 seviyelerinden hem Dead Cross'un gerçekleşmesi ve Dead Cross'un gerçekleştikten sonra hem de orada o bölgenin direnç olması dolayısıyla o bölgeden bir satışın gelmesi ve satışla beraber tekrar 41.000 40.000 dolar seviyelerini test edebiliriz. Aynı zamanda Dead Cross'un da gerçekleşmesiyle arkadaşlar bunu sizlerle paylaşmak istedim. Dolayısıyla 45.600 seviyesi veya 45.800, bu 45.700 olabilir. 46.000'i görebilir. Rakamları nokta olarak değerlendirmeyin arkadaşlar. Yani buradaki sarı çizginin olduğu 45.600 bölgesi. Bu 700 olur, 800 olur veya 46 olur, değişmez arkadaşlar. Dolayısıyla bunu sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak RSI tarafına bakalım. Hafta 4 saatlik zaman diliminde, evet 4 saatlik zaman diliminde RSI tarafında şu an için 70 bölgesine yaklaşma durumu var. Genelde 70 bölgesine geldikten sonra bir geri çekilme yaşanıyor. Şu an için yaklaşmamış ama varmamış ama 70 bölgesi 63 bölgesinde şu an için 70 ve 70'in üzerine çıktığı zaman bir satışın gelme durumu söz konusu arkadaşlar. Saatlik grafiğe baktığımız zaman da bakın saatlik grafikte dip bölgeleri, dip dip, yükselen dipler ve yükselen tepeler var. Yani burada kendine minör bir yükselen kanal oluşturmuş durumda Bitcoin. Dolayısıyla bu yükselen kanal aşağı yönlü kırılırsa kısa vadeli pozisyonlarda stop olmak gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradan çektiğimiz zaman bakın yükselen kanal, yani yükselen Minör kanalın alt destek noktası şu an için burası. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılması demek. Tekrar 42.000 dolar seviyelerine doğru düşüşün devam etmesi beklenir arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında eline boyuna hepsini söyledik arkadaşlar. Hemen buradan nereye geçelim? Dominans tarafına geçelim. Dominanstaki durum nedir? Evet, dominanstaki durum arkadaşlar Bitcoin'de önümüzdeki günler gerçekleşebilir. Bakın, alçalan trendi kırdıktan sonra yükseliş hareketi devam etti. Nereden döndü? Buna bakalım arkadaşlar. Bakın nereden döndüğünü. <clears throat> MA Ribbon'un üst noktasını gördüğünüz gibi kıramadı. Önemli bir indikatör ve dolayısıyla MA Ribbon'un en son 23 Ekim'de altına, yani MA Ribbon'un altına girmişti. Ve dolayısıyla o gün 4-5 defa üzerine çıkmayı denedi ama üzerinde kapanışlar yapamadı ve yine şu an için MA Ribbon'un üzerine çıkmayı başaramadık. Ve dolayısıyla bu bölgeden satış geldi. Tekrar destek bölgesini test ediyoruz. Önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında da 45.600 seviyeleri ne doğru çıktığı zaman, yükseldiği zaman bu şekilde bir sat gelebilir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda eğer 45.600 seviyelerinden bir satış gelir ise o zaman bu dominansın yukarı yönlü sert bir şekilde yukarı doğru gitmesi beklenir arkadaşlar. Bunlar birbirine paralel olarak hareket edeceğini düşünüyorum. Şu an için dominans destek noktasında buradaki biliyorsunuz büyük resimde bir alçalan azalan üçgen var ve üçgen içerisinde hareket dip noktasında, bu dip noktasından yukarı yönlü gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Birçok analizimizde de bahsediyoruz bunları. Peki Ethereum tarafından nedir durum şu an için? Ethereum tarafına baktığımız zaman önemli bir destek noktasıydı biliyorsunuz bu bölge ve bu bölgeye gelmeden Ethereum tekrar buradan bir dönüş yaptı arkadaşlar. 4 saatlik zaman diliminde bakmadan şurada bir direnç noktası var. Dün bahsettiğimiz nokta. Hemen ondan bahsedelim. Daha önce bu bölgelerde direnç olarak çalışmış, direnç ve şurada destek olarak çalışmış bir bölge. Dün de bahsettiğimiz gibi 3300-3400 dolar seviyeleri şu an için direnç olarak karşımıza çıkacaktır ve şu an Ethereum bu bölgeye takılmış durumda. Hemen Bollinger Bandına bakalım. Banttaki durum nedir? Şu an orta band 3578, yani buradaki 3600 dolar seviyesi arkadaşlar. Şurası 3500-3600 dolar seviyesi bizim karşımıza önemli direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. MA Ribbon'a baktığımız zaman 4 saatlik zaman diliminde bakalım. Evet, 4 saatlik zaman diliminde hemen şöyle görebilirsiniz. MA Ribbon'u kırdıktan sonra şu an için MA Ribbon'u tekrar test ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun üzerinde kaldığı sürece bakın buradaki 3371 seviyesindeki direnç noktası geçilememiş ve bu bölgeden direnç noktasını geçemeyince ne yapıyor arkadaşlar? Kırdığı direnci test ediyor veya kırdığı indikatörü tekrar test ediyor. Dolayısıyla burayı test edip bu bölgeden güç alıp da alıcıların bu bölgeden tekrar yukarı yönlü hareket ettirmesini beklerim ama burası önemli bir direnç noktası arkadaşlar. 3500-3600 dolar seviyesi.
Burası aynı zamanda nedir arkadaşlar? Alçalan trendin bulunduğu bölge. Bakın bu bölgeden gelen alçalan trendin bulunduğu bölge, mutlaka bu trendin üzerine atmamız gerekiyor. Ethereum tarafında aynı zamanda burada da 200 günlük hareketli ortalama var. 3489 seviyesinde mutlaka da bu 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmamız lazım. Bakın geçmiş fiyat hareketlerinde 200 günlük hareketli ortalamanın altına indikten sonra yükseliş MA Ribbon'dan geri dönüyor ve daha sonra tekrar 200 günlük hareketli ortalamanın altına düşüyoruz ve burada ikili dip formasyonuyla beraber yükseliş hareketi başlıyor. Dolayısıyla Ethereum'da önümüzdeki günler bu bölgeye kadar bir yükseliş, belki MA Ribbon'un üzerine çıkamayız, 3800 dolarları göremeyebiliriz ama bu bölgeden yani 3600 dolarlar seviyesine yükseliş, daha sonra bir geri çekilme ve ondan sonraki yükseliş bu şekilde olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsi Bitcoin'in 45.600 seviyelerinden satışın gelebileceğini daha çok kuvvetlendiriyor. Tabii ki görüşüm teknik olarak bu arkadaşlar. 45.600'ü bir anda kırabilir mi yukarıya? Yani bu kadar alıcılar güçlü olur mu o seviyede? Onu tartışmak lazım. Çok güçlü olacaklarını düşünmüyorum ama tabii ki bir olumlu haber gelir. Bir anda yukarı kırıp geçebilir. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Bakalım bugün altcoin'lerden bakacağımız iki tane altcoin var arkadaşlar. Birincisi Dent. Dent'i hatırlarsanız daha önce bir yakın zamanda bir analiz yapmıştık. Yine yükselişin başlamasıyla ilgili. Ama tabii ki tam analiz yapıyoruz. 2 gün sonra bakıyoruz. Bitcoin'de sert bir geri çekilme, yaptığımız analiz maalesef çöp oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla da birçok arkadaşımız analiz yapmayalım hocam işte Bitcoin hareketleri daha, ama arkadaşlar şöyle bir durum var. İnsanlar almış olduğu altcoin'i merak ediyorlar. Yani avax, Solana veya herhangi biri insanlar nerede nereye yükselecek veya direnç neresi, destek neresi, bunu öğrenmek istiyor. Dolayısıyla bunlar için de analiz yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonuçta bir döngü başladı. Bir Bitcoin tarafında bir tepki yükselişi geldi ve dolayısıyla bu tepki yükselişinin fazlasıyla bazı altcoin'ler hareket edecektir. Dün biliyorsunuz hem Twitter'da hem kendi sinyal grubumuzda paylaştığımız KP3R USD var, Boost var. Ciddi manada %20'nin üzerinde bir yükseliş gerçekleştirdi ve devam etmesini bekliyorum yükselişin. Bu tarz altcoin'ler var. Yani Bitcoin'den ayrışıp daha hızlı yükselen altcoin'ler var. Bunlardan bir tanesini biraz sonra analiz edeceğiz. Önce Dent'e bakalım. Dent'teki durum nedir? Evet, özellikle RSI tarafına bakmanızı istiyorum arkadaşlar. RSI'de bu bölgeden gelen bir alçalan trend ve trend kırıldıktan sonra üzerinde kapanış yapmıştı. Yaptıktan sonra kalamadı. Geri çekildi ve tekrar üzerine attı. Burası önemli. 50 çizgisinin de şu an için üzerindeyiz. Bu gayet olumlu arkadaşlar Dent için. Hemen burayı kapatalım.
Peki hareketli ortalamalara, Bollinger Bandına baktığımız zaman günlük bazda Bollinger Bandı'nın üzerindeyiz. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Üzerinde kalmamızla beraber yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir. Şu an için MA Ribbon'a baktığımız zaman da MA Ribbon 41.84 seviyesi direnç noktası. Özellikle buradaki 200 günlük hareketli ortalama 46 seviyesini yukarı yönlü geçebilirse inanılmaz güzel olur. Daha önce bakın bu bölgede bir haberle beraber kırmıştı ama geçmeyi başaramamıştı. Özellikle bu seviyenin geçilmesiyle beraber Dent'te gerçekten ciddi manada bir yükselişin başlaması beklenir. 4 saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da bakın 4 saatlik zaman diliminde 200 günlük hareketli ortalama 4 saatlik zaman dilimindeki nasıl direnç olarak çalışmış. Şu an içinde nasıl kırıldıktan sonra destek olarak çalışmış. Gayet güzel arkadaşlar grafiği. Ben Dent'in yükselişin devam etmesini bekliyorum. Teknik olarak grafik o şekilde gösteriyor ama tabii ki bazen teknik işlemediği zamanlarda olabiliyor arkadaşlar. Bu bölgeden gelen alçalan trendi şu an için üzerindeyiz. Bugün de kapanış yapmasıyla beraber yükselişin devam etmesi beklenir. Aynı zamanda bakın bu bölgeden gelen trend yukarı yönlü kırılmış ve burada bir flama formasyonu var. Flama formasyonu yukarı yönlü kırıldıysa arkadaşlar formasyon nereye kadar devam eder? Hemen bakalım. Bu bölgeden aldığımız zaman yaklaşık olarak gidebileceğimiz nokta neresi? Hemen söyleyelim. 57, 90, 98, 60 seviyelerine kadar, yani buradaki Fibonacci %38.20 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Aynı zamanda arkadaşlar önemli. Bakın burada bir ikili dip formasyonu var. RSI tarafına baktığımız zaman da bakın fiyatlar aynı noktada kalır iken birçok altcoin'de var. Burada bir pozitif uyumsuzluk olduğunu da net bir şekilde görebiliyoruz. Dolayısıyla buradaki ikili dip formasyonu eğer ki buradaki 55 bölgesinin kırılması buradaki formasyona devam ettirir ve aynı zamanda buradaki ikili dip formasyonunda boyun çizgisini yukarı yönlü kırmasıyla beraber arkadaşlar nereye devam eder? Yaklaşık 65 seviyelerine kadar. Yani Dent'te özellikle buradaki biraz önce bahsettiğimiz gibi 46 seviyesinin geçilmesiyle beraber bakın günlük grafikte hemen MA Ribbon'u tekrar açalım. Buradaki kırmızı 200 günlük hareketli ortalamanın yukarı yönlü geçilmesiyle beraber ciddi manada bir yükselişin başlayacağını söyleyebiliriz. Daha önce burada 200 günlük hareketli ortalamaya geçtikten sonra ciddi bir yükseliş, burada geçtikten sonra ciddi bir yükselişler gelmiş. Dolayısıyla Dent'te hazır olun arkadaşlar. Ben öyle görüyorum arkadaşlar. Onun için de bugün de hemen sabah ilk önce VIP grubumuzda Dent'i paylaştık arkadaşlar. Ve alımlarımızı yaptık. Hemen buradan sonra nereye geçelim? Evet arkadaşlar, Harmony One, Harmony One'ı olan <clears throat> pardon arkadaşlar.
One'ı olanın derdi olmaz arkadaşlar. Her zaman bunu söylemişimdir. Ve One 0.36 seviyelerinde tarihi zirve noktalarına doğru devam ediyoruz. Biliyorsunuz her düşüşte ilk aldırdığım altcoin kendi VIP grubuma Harmony One'dır arkadaşlar ve 25-26 seviyelerinden itibaren almaya başlamıştık. İlk aldığımız nokta burasıydı arkadaşlar. 16 seviyeleriydi. Daha sonra bu seviyelerde kısmı bir satış, çünkü 28 bölgesinin geçilmesinin zor olacağından bahsetmiştik. Daha sonra geriye düştü. Yine Harmony One. Harmony One sürekli var arkadaşlar hayatımızda ve dolayısıyla Harmony One en tepedeki altcoin'imiz şu an için. Önemli yükselişini devam ettirecek. Nereye kadar? Özellikle burada bir tobo formasyonu var. Bakın şu bölgede bir tobo formasyonu var. Ve bu tobo formasyonu yukarı yönlü kırıldı. Kırıldıktan sonra nereye kadar gidecek? Hemen ona bakalım. Bakın bu bölgeden aldığımız zaman dip noktası burası. Burası da kırıldı. Yaklaşık olarak ciddi manada yükseleceğini biliyorum arkadaşlar. Harmony One'ın biliyorsunuz hedefim 1 doların üzeri ve 0.52 seviyesi arkadaşlar. Formasyon hedefi. Aynı zamanda bakın burada kocaman bir ne kırıldı? Bir alçalan trend kırıldı. Genelde bu tarz kırılımlar olduktan sonra buradakine tobo formasyonu denilebilir mi arkadaşlar? Denilebilir. Dolayısıyla omuzun tabii bir tanesi çok küçük ama illaki nokta olması gerekmiyor. Bakın bu bölgeden de bir alçalan yüksekliğini, H yüksekliğini aldığımız zaman yaklaşık olarak formasyon hedefimiz 0.46 seviyeler arkadaşlar. Öncelikle 0.46 seviyelerine kadar bir yükseliş, daha sonra da 0.53 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum. Özellikle de bakın bu bölgenin kırılması bizim için çok çok önemli. Bu bölge kırıldıktan sonra her zaman unutmayın arkadaşlar, Harmony One'ın gideceği yolu gösteriyorum sizlere. Öncelikle 0.44 ardından 0.53 seviyeleri. 0.44 seviye direnç noktasını geçtikten sonra 53 seviyeleri, daha sonra düzeltme, belki düzeltme buradaki 0.44'e de kadar gelebilir veyahut da 0.38'e kadar da gelebilir arkadaşlar. Daha sonra diyelim 38'e geldikten sonra yükseliş hareketinin devamı ve hedefimiz 0.69 ve 77 arkadaşlar. Unutmayın, Harmony One'daki kısa vade hedefimiz bu seviyeler. Önümüzdeki günlerde bu seviyelere kadar yükselişler, yani gün demeyelim arkadaşlar, hemen yarın anlarsınız var arka, önümüzdeki aylar diyelim arkadaşlar. Biz kavramı, zamanı geniş tutalım biraz daha. Dolayısıyla bu seviyelere kadar yükseliş ve ardından da yükselen trendin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar Harmony One tarafında. Tabii ki bu seviyelerde alımlar yapılır mı? Bu tamamıyla size kalmış bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz Twitter'da, YouTube'da, kendi grubumuzda defalarca her söylediğimde Harmony One, Harmony One diye söylemiştim.
Özellikle 32.75 seviyesi önemli direnç noktasıydı. Bakın bu bölgeyi kırmakta çok zorlanmıştık. Grafik o kadar kendini gösteriyor ki buraya ne zaman gelsek geriye gittik arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada da bir ikili dip formasyonu yaptık. Ve dip formasyonu da yukarı yönlü şu an için kırılmış durumda. Teknik veriler olarak bütün hepsi yükselişi gösteriyor arkadaşlar. Ve bu bölgenin ne kadar önemli bir direnç olduğunu söylemiştik. Ve bu bölge şu an için büyük resimde de kırıldığını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve dolayısıyla 44, 46 ve 50 seviyelerine kadar yükselişlerin devam etmesini bekliyorum kısa vadede, ama 0.53 seviyeleri 50 seviyelerinden bir düzeltmenin gelmesini de unutmayalım arkadaşlar. Bu sabah için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Video biraz uzun oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Kanala destek olmak için abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.